Selamlar herkese, ben Salahaddin Savcı. Video girişim siz değerli izleyicilerime farklı gelmiş olabilir. Bu videomda daha önce hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. İlk kez bir tatil vlogu çekmek istedim ve bunu da sizler sayesinde yapıyorum. Her gün yeni bir içerik, yeni tarzlarla kendimi geliştiriyorum. Bu konularda yeni olduğum için videomda çoğunlukla yol ve manzara var. Kendimi o kadar kaptırmışım ki ayrıntılı çekemedim. Neyse, lafı çok fazla uzatmadan tatil yolculuğuma geçelim. Bu yıl kendimce çok çalıştığımı düşünüyorum ve bu tatili sonuna kadar hak ettim bence. Yolculuğa başlarken ilk düşündüğüm şey acaba gideceğim yerde spor yapabileceğim bir ortam var mı düşüncesiydi. Maalesef önden söyleyeyim, yokmuş. Sonra dedim ki kendime, aman Salahaddin, tatile gidiyorsun, kaslarının da vücudunun da dinlenmeye ihtiyacı var diyerek hem spora hem de halihazırda yapmış olduğum diyete birazcık ara verdim. Bu tatilde beni en çok zorlayan şey bu diyet konusu oldu. Tabii ki öyle abartılacak kadar bozmadım. Sadece meyve yemiyordum. Şimdi ise meyvenin dozunu bayağı arttırdım. Öyle bozduk diyebilirim. Evimizin bahçesinde incir ağacı vardı. Hiç ilaç yok, doğal gübreliydi. Ben de topladım topladım yedim. Bahanem de şuydu. Bir daha böylesini bulamam lafıydı. Biraz da yoldan bahsedeyim. Yol çok keyifliydi ama aynı oranda da yorucuydu. üç buçuk dört saat oturmaya hiç alışkın değilmişim. Onu anladım. Ve indiğimde her yerim tutulmuştu. Tabii yolda güzellikleri görünce insanın aklına yorgunluk gelmiyor bile. Yorgunluğu unuttum dedim ama hayatta hep güzellikler yok. Biraz da beni üzen şeylerden bahsedeyim. Bazı yerlerde ağaçlarımız yanmış, simsiyahtı. O bölgeler tamamıyla kupkuruydu. Bir canlı dahi yoktu. Çok üzücüydü. Artık ihmalkarlık mı, bilinçli mi yapılmıştı bilmiyorum. Bu kısımları sizlere anlatırken varacağımız yere çok yaklaşmıştık. Şu anda İzmir'in Menemen ilçesindeyiz. Varacağımız yer ise Dikili'nin küçük yerleşkelerinden birisindeydi. Yerleşkeye vardığımızda bol bol fotoğraf ve video çektim. Sizleri kendi güzelliğimden mahrum bırakamazdım. Biraz da yerleşkeden bahsedelim. Yerleşke o kadar tatlı ki sizlere anlatırken gözlerinizi kapatıp hissetmenizi istiyorum. Kapattınız mı? Anlatıyorum. Yerleşke o kadar sessiz ki belki de en fazla elli hane ya var ya yoktu. Kalan insanlar da filmlerde gösterildiği gibi kendi hallerince ev işlerini hallediyor, ardından yorgunluklarını denize girerek atıyorlardı. Yerleşkemizdeki kesimin çoğu da orta hallice emekli olmuş insanlardan oluşuyordu. Torunları ile birlikte günlerine anlam katıyorlardı. İnsanları iyi, hoştu. Peki ya deniz? Denizi de bir o kadar soğuktu. Kendimi denize girerken hep buz banyosu gibi düşüncelere atarak girdim. Böyle bir fırsatı kaçıramazdım. Sahil çoğunlukla kum ama yer yerde taşlardan oluşuyordu. Girerken o taşlara basmak zorundaydım. Sonrasında harika bir kumla karşılaşıyorsunuz.
Önce zorluk, sonra güzellik gibi düşünebilirsiniz. Kaldığımız yerde sabaha karşı deniz harika görünüyordu. Aynı şekilde geceleyin de öyle. Geceleyin bir de yakamozu yakaladıysanız o gece keyfinize diyecek yoktu. Sizleri biraz o yerleşke evleri, sabah denizi, akşam denizi ve yakamozu ile baş başa bırakıyorum.